Merhabalar herkese. Bugün sizlerle beraber piyasayı yorumlayacağız. Dünkü videomda biliyorsunuz, hatta ondan önceki videomda da Bitcoin'i defalarca kez konuştuk. Bitcoin'in bu düşüşünün nerelere kadar gelebileceğini söyledik. Bunlarla ilgili güncel yorumlarımı güncel piyasa etrafında tekrardan paylaşacağım sizlerle. Onun haricinde alım emirleri paylaşmıştım. Biliyorsunuz dünkü videomda Chiliz'le ilgili, Algo ile ilgili, Shiba ile ilgili hepsine bu videoda bakacağız. Özellikle Chiliz ve Shiba üzerinde ayrıca duracağım bu videoda. Ve tekrardan söylüyorum arkadaşlar, şu anda ben piyasada bu düşüş yaşandığı halde olumsuz bir senaryoya geçmedim. Olumsuz bir senaryonun yaşanacağını da düşünmüyorum. Zaten videoda fikirlerimin hepsini aktarmaya çalışacağım. Videoya geçmeden önce kanala destek olmak için videoyu beğenerek, abone değilseniz abone olarak ve yorumlarda fikirlerinizi belirterek, sorularınızı sorarak bana destek olabilirsiniz. Bütün yorumlara cevap vereceğimi söylemek istiyorum. İstediğinizi yazabilirsiniz, istediğinizi sorabilirsiniz, istediğiniz fikrinizi belirtebilirsiniz. <clears throat> Onun haricinde Twitter'da çok yoğun bir şekilde paylaşımlarımı yapıyorum. Sizlerin fikirlerini alarak onlara cevap veriyorum. Ve Telegram alarm kanalımızda da Hamza çok güzel paylaşımlarını yapıyor. Hatta bakın burada 20 dakika önce paylaşmışım. Hamza Telegram grubunda paylaştığı işlemlerin güncel durumunu atmış. Bakın Hot'tan %158'lik bir işlem yakalamış. Onun haricinde Shiba'dan %58'lik bir işlem yakalamış. Girdiği yerleri, giriş yerlerini söylüyor. Kar aldığı bölgeleri de söylüyor. Güzel iş yapıyor Hamza Telegram alarm kanalında. Eğer ki marjin işlemlerle ilgileniyorsanız ve Hamza'nın piyasayla ilgili yorumlarını merak ediyorsanız mutlaka ve mutlaka Telegram alarm kanalımıza katılın. Linkler açıklamada ve yorumlarda var arkadaşlar. Oralardan katılabilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. Bitcoin'de bildiğiniz üzere bizim dikkat ettiğimiz bir trend var arkadaşlar. Bu trende dikkat etmemizin sebebi ise şu. Öncelikle çok basit bir trend ve artık bunu söylemekten yoruldum ama bu trendten çok büyük tepkiler aldığımızı görebiliyoruz. Bu trendle ilgili bir güncelleme yapacağım sizlere birazdan. Şimdi burada <clears throat> görmüş olduğunuz bu sarı trendimiz bizim için çok güzel çalışıyor. Şu anda da bu sarı trendin gerçekten de üzerinde olduğumuzu söyleyebiliriz. Bizim için bakın grafiğimizde iki tane mevcut oluşum vardı. Bir tanesi bu sarı trendimiz, bir tanesi ise şuradan dolayı, bakın şuradaki hareketlerden dolayı mum kapanışlarını ve fitilleri içine alan önemli bir destek alanımızdı. Şimdi son yaşanan senaryoda demiştik ki 56.775 bizim için önemli bir fiyat değeri olabilir. Hala daha aynı fikirdeyim. Ben buralardan zaten birazdan Chiliz'i açacağım, Shiba'yı açacağım. Bunların neticesinde gelen pozisyonlarımı göstereceğim zaten. Kendim söylemiştim hangi aralıklarda işleme gireceğimi, onları birazdan göstereceğim. Aynı şekilde Ethereum'da da <clears throat> Burada baktığımızda buradaki kırmızı alanımızın, yani kırmızı destek bölgemizin alt bölgesine bir fitil attığımızı, fakat günlük kapanışıysa sarı trendimize çok yakın bir şekilde üzerinde yaptığımızı görüyoruz. Şimdi buradan sonra neye dikkat edebiliriz? Buradan sonra bizim dikkat etmemiz gereken tek nokta aslında sarı trendin altında gün kapanışı istemiyoruz arkadaşlar. Fakat şöyle bir durum da çok güzel olacaktır. Bakın onu söylemek istiyorum. Şuradaki mumu görüyor musunuz? Bugünün günlük mumu bu. Bu mumda şu anda uzun bir fitil görüyoruz. Bu fitil uzayabilir. Belki 56 sıfırlara kadar. Kaça gelmiş bu? 55.600'lere gelmiş. O zaman bu fitil uzaması sanıyorum daha iyi olacaktır ama aşağı yönde uzun bir fitili olan güzel bir yeşil mum görürsek yukarı yönde aslında buradaki mum formasyonundan kaynaklı olarak bir yükseliş beklentisine girebiliriz. En güzeli nasıl olur diye soracak olursanız da burada şu fitille beraber eğer ki bu mum bugün içerisinde çok büyük bir hacim girişiyle beraber şuradaki kırmızı mumu yutacak şekilde bir yeşil mum görürsek, yani fiyat değerimiz 60.400 üzerinde gün kapanışı yaşatırsa bize, o zaman anlamalıyız ki biz gerçekten analizimiz başarılı olmuş, buradan dönüş yaşamışız, buradan sonra artık yükseliş başlayabilir. Yani ne demek istiyorum? Bakın şurada görmüş olduğumuz kırmızı mum, yani bizim en son yaşadığımız hacimle düşüş mumumuz, eğer ki bir yeşil mum tarafından yutulursa, yani buradaki bütün çıkan hacmin bir mumla beraber gelen bir mumla beraber tekrardan kazanıldığını görürsek buradan sonra dönüşün garantilendiğini ben kendi adıma düşünürüm ve işlemlerimi yavaş yavaş büyütmeye başlarım. Bunu söylüyorum sizlere. Şimdi sarı trendle ilgili bir gelişme göstereceğimden bahsetmiştim. Bakın tekrardan Binance borsası üzerinde gösterebilirim sanırım. <clears throat> Arkadaşlar bakın burada 2017'deki Bitcoin'in tepesini görebiliyoruz. Şu bantta 2017'deki Bitcoin'in tepesini görebiliyoruz. Bakın hemen oraya bir çentik atalım hatta. Şöyle yaparsam buraya attık. Onun haricinde bir de <clears throat> bu 2019'daki yaşanan bir hareketi görüyoruz 13.000 dolarlara. Şimdi bizim aslında buradaki sarı trendimizi biraz daha değiştirirsek, ki ben değiştirmeyi düşünmüyorum. Ben idealinin bu olduğunu düşünüyorum. Ama eğer ki istersek hem bu trendten, özür diliyorum, hem bu tepeden hem de bu tepeden geçen bir trend yaratabiliyoruz. Nasıl oluyor diye soracak olursanız bakın aynı trendi buradan hem buranın tepesine yerleştiriyorum. Bu sefer beyaz olsun. Buradaki noktayı da uzunluk noktasını da hemen alıyorum. Mesela buradaki tepemize yerleştirelim. Buradaki tepemize yerleştirdiğimizde çok sağlıklı bir trend göremiyoruz. Diğer bölgeleri kestiğini göremiyoruz. <clears throat> Hemen şuradan alabilirsek.
Bakın buradan mesela buraya yerleştirelim hemen. Bakalım, deniyoruz şu anda. Baktığımızda yine sağlıklı bir trend olmadığını görüyoruz. Çünkü buradaki tepeyi de içine almıyor. Hemen tekrardan deniyorum. Şuraya aldığımızda, bakın şuraya aldığımızda şu anda aslında sarı trendimizle beyaz trendimizin çok yakın bir yerde olduğunu görebiliyoruz ve şu anda gerçekten de o tepeden bile gelen bir trendin bu bölgede çalıştığını görüyoruz. Peki daha öncelerinde sarı trendle aynı bölgelerde çalışmış mı diye bakalım. Bakın şurada tekrardan sarı trend kadar olmasa bile beyaz trende çok yakın bir fitil olduğunu görüyoruz. Onun haricinde bakın bu bölgede tekrardan beyaz trendimizin sarı trendimize oranla daha güzel çalıştığını görebiliyoruz. Ve tekrardan buradaki beyaz trendimizin bu tepede de fitil karşılığı olduğunu görebiliyoruz. Sarı trendle çok benzer çalışan bir trend yakalayabiliyoruz 2019'daki tepeden dahi. Onun haricinde bakabileceğimiz buradaki trendimizi gelelim. Şuraya yerleştirelim. 2017'de boğasını sonuna yerleştirelim. Bakın çok uzaktan trendler çekiyorum şu anda. Ve buradan trend çektiğimizde bizim <clears throat> şu anda bak, dikkat ettiğimiz nokta burası olduğu için buraya yerleştireceğim. Hatta şunu kapatıp şöyle yapalım. Bakın şöyle yaptığımızda, hatta şöyle yapmak istiyorum, özür dilerim. Şöyle yaptığımızda şuradaki bakın hemen buradan işaretimizi alıyoruz. Daha net görülebilmesi amacıyla buraya yerleştirdiğimizde buradaki fitile bir trend çektiğimizde bu da önemli bir dönüş bölgesidir. Çünkü buradan sert bir şekilde tepki alıp yukarı çıktığımız bir bölge. Trend çekilmeye uygun bir bölge. Tekrardan buraya çektiğimizde yine bakın yine önemli nokta burası. Yine aynı bölgeyi bize trendimiz destek olarak gösteriyor arkadaşlar. O yüzden zaten bu bölgenin ben önemli bir destek olduğunu düşünüyorum. Yani şu anda çok önceki boğa hareketlerinden dahi çekilen bir trendin hem bu bölgede destek olarak çalıştığını, hem şu anda bizim grafiğimizde gösterdiğimiz sarı trendin destek olarak çalıştığını, hem şu anda bizim için önemli olan destek bölgesinin burada çalışan destek bölgesinin burada çalıştığını anlayabilmemiz için önemli bir bölge olduğunu söylemek istiyorum. O yüzden ben zaten bu fiyatlara çok bağlıyım. Bu fiyatlardan dönüş açacağımızı ben düşünüyorum kendi adıma. Peki bu fiyatlardan dönüş açamazsak ne olur? Trendi aşağı yönde kırarsak ne olur? O zaman da bu trendin retesti beklenmeli. Bu retestten eğer aşağı yönde bir tepki alırsak o zaman ben gerçekten artık yeni fiyat hedefleri, aşağı yönde yeni fiyat hedefleri oluşturmaya çalışırım ve piyasa gerçekten olumsuz bir hale döner. Ama şu an için güzel bir bölgede olduğumuzu düşünüyorum. Şu an için her şeyin plana uygun gittiğini düşünüyorum. Benim bunlar kendi yorumlarım, kendi yorumlarımla aktarmakla burada yükümlüyüm ben sizlere.
Şimdi isterseniz Chiliz ve Shiba yorumlarımı yapayım. Bakın dünkü videomu izlediyseniz eğer, buradaki panik yapmalı mı videomu izlediyseniz Chiliz'de, Shiba'da ben emirlerimi paylaşmıştım. Bakın Chiliz'de arkadaşlar ben burada 0.618 bölgemizdeki bu 0.4206 değerinde alım emrimin olduğunu söylemiştim. Chiliz'de dünkü videomu izlediyseniz biliyorsunuz ve gerçekten dün yaşanan fiyatlanmada tam olarak bizim emrimize nokta attı, fitil attı ve oradan şu anda bir tepki alıyor. Ben burada işlemimi büyüttüm Chiliz'de, onu söyleyebilirim. Zaten halihazırda işlemim vardı. Limit emrim vardı. Onu belirtmiştim dünkü videomda ve buradan beni işleme aldı ve şu anda daha yukarılarda fiyatlanıyor. Bunlar Chiliz için güzel hareketler. Yani 0.618 bölgesinin destek olarak çalışması. Bakın bu Fibonacci'yi biliyorsunuz, biz Chiliz'i sürekli konuştuk ve her zaman buradaki Fibonacci üzerinden konuştuk. Yani hala daha bu Fibonacci'nin nokta atışı bir şekilde çalışması ve 0.618 bölgesinden tepki alması gerçekten aslında doğru bir Fibonacci çektiğimizin göstergesi. Zaten ben bunları anlattım defalarca ama bir Fibonacci çekmek için sert bir hareketin alınması ve o hareketten sonra bir yatayda sabitlendiyse o bölge içerisinde destek direnç kovalanması çok ideal oluyor. Aynı zamanda Fibonacci çalışıyorsa Fibonacci'nin çekilebilir olduğu onaylanmış oluyor. Bunu biliyorsunuz zaten defalarca kez anlatmıştım videolarımda. Güzel değerlere baktığımızı düşünüyorum. Güzel noktaları yakaladığımızı düşünüyorum. Ve Chiliz'deki son alım fırsatının da kaçtığını düşünüyorum açıkçası. 0.42-06 bölgesine bir daha uğrar mıyız, uğramaz mıyız emin olmamakla beraber tabii ki de Bitcoin'in hareketine bağlı olarak ben burada işlemimi açtığımı zaten dün söylemiştim. Tekrardan buradan belirtiyorum. Ben bu bölgede Chiliz'de pozisyonumu büyütmüş oldum. Onun haricinde Shiba'dan bahsetmiştik. Dünkü videomda hemen Shiba'nın grafiğini açalım. Shiba da arkadaşlar aynı şekilde bakın burada <clears throat> bir alıma girilebilecek bölgeden bahsetmiştik. Tekrardan dünkü panik yapmalı mı videomda izlediyseniz biliyorsunuz şuradaki kırmızı bölge içerisinde Shiba'dan alım yapılabileceğinden bahsetmiştim. Ben yaptım mı birazdan söyleyeceğim zaten. Burada yaşanan senaryoya baktığımızda aslında buradaki kırmızı alanımızın alt bölgesinin altına bir mum kapanışı gelmediğini ve altında kalan bir mum, içerisinde kalan bir mum kapanışı ile beraber şu anda ufak bir tepki aldığımızı görüyoruz. Ben burada pozisyon dünkü videomda demiştim ki şu anda hazır pozisyonum yok. Duruma göre işleme gireceğim. Hala daha Shiba'da bir işlem açmadım. Bunun sebebi ise şu aslında. Burada ben şimdi bu kırmızı alanın içine girdikten sonra biraz Shiba'yı izlemek istiyorum. Burada 0.786 bölgesini nasıl kullanacağını, yani bir destek olarak mı kullanacak üzerine çıkıp, yoksa burayı sert bir direnç olarak görüp buradan tepkiyle beraber tekrardan kırmızı alanın altına mı inecek? Bunları biraz izlemek istiyorum. Bunlara göre işlemimi açacağım. Eğer ki bu alanın üzerine çıktığını görürsem ve burada tutunduğunu görürsem Shiba'da işlemimi büyütürüm. Ama eğer ki buradan bir tepkiyle beraber aşağıda sürünmeye devam ederse Shiba'da işlem açmayı düşünmüyorum. Şu an için hala daha Bunları da söyleyebilirim. Kesinlikle fiyat hareketleri takip edilmeli. Kesinlikle stratejiler belirlenerek onlara göre işlemler açılmalı arkadaşlar. Aynı benim söylediğim gibi fiyatların hacim girişleri, coinlere hacim girişleri takip edilmeli. Sağlıklı yükselişler yaşanıyor mu? O enstrümanda gerçekten bir boğa yapısı var mı? Yatırımcıları hala daha enstrümanı değerlendirecek hareketler yapıyor mu? Onlar izlenmeli. Destek dirençler çalışıyor mu? Onlar izlenmeli. Onlara göre pozisyonlar alınmalı. Bunları söylemek istiyorum ama Ethereum'a baktığımızda bakın bir de Ethereum'dan bahsetmiştim o videoda. Ethereum'a baktığımız zaman tekrardan arkadaşlar yine gösterdiğimiz alanın, bakın bunları gösterdik. Daha bu alanların hiçbirine ne Chiliz'de ne Shiba'da ne Ethereum'da girmemiştik. Ve bunları göstermiştik. Zaten benim bu Ethereum grafiğim aylardır benim baktığım grafik. Burada hem bir alım bölgemiz vardı bizim hem de yukarıda kırmamız gereken bir direnç bölgesi vardı. Henüz bunun yukarı doğru kırılmamışken bile burada alım yapmıştık ve burası güzel bir şekilde kırılmıştı. Her neyse. Şimdi buradan sonra tekrardan bu bölgeyi artık bizim bir destek bölgesi olarak kullanmamız gerçekten Ethereum'da güzel bir hareket ve buradan tepki almamız da mükemmel bir hareket. Şimdi bunu niye söylüyorum? Bakın aslında Ethereum'da bir fincan kulp yapısı dahi var. Nasıl var diye soracak olursanız burada çok basit bir şekilde gözüken bir fincan kulp yapısı var. Bunu onaylamak için şöyle bir şey yapabiliriz. Mum kapanışından hemen bir Fibonacci ile kaç bölgesinden döndüğüne bakalım. Baktığımızda 0.382 bölgesinden nokta atışı bir şekilde Fibonacci değerimiz üzerine döndüğünü görebiliyoruz. Oldukça olumlu bir fincan kulp yapısının olduğunu burada görebiliyoruz. O yüzden zaten burada artık bu bölgenin retesti ile beraber, yani şu bölgenin retesti ile beraber yükseliş fincan kulpun onayına daha da destek verir. Fakat şu bölgenin kaybı fincan kulp formasyonunun hedeflerini, formasyonu iptal eder, hedeflerini de iptal eder maalesef. Ama ben bu alanın altına kıracağımızı özellikle Ethereum özelinde gerçekleşeceğini düşünmüyorum. Ve söylediğim gibi Bitcoin'de de yükseliş beklentilerim sürüyor arkadaşlar. Bitcoin dominansını dün yorumlamıştım. Tekrardan bakmak istersek hala daha aynı seviyelerde şuradaki alan içerisinde devam ettiğimizi söyleyebiliriz. Bitcoin'deki yaşanan düşüş altcoin'lere nazaran daha büyük olduğu için şu anda dominansta bir düşüş görüyoruz. Bu da altcoin'ler için aslında ne kadar güzel bir dönemde olduğumuzun göstergesi. Yani Bitcoin düşüyor fakat altcoin'ler Bitcoin'e nazaran daha az düşüyor. Bunun kıymeti paha biçilemez gerçekten. Şu anda güzel bir piyasa içerisinde olduğumuzu bilmenizi istiyorum açıkçası. Onun haricinde Total 2'ye tekrardan bakmıştık dün. Total 2'ye tekrardan baktığımızda yine söylediğimiz fiyat değerinden aslında güzel bir tepki aldığımızı, bu bölgeden çok nokta atışı olmasa da en azından bir tepki aldığımızı görebiliyoruz şu an için. Söylediğim gibi her şey plana uygun gidiyor arkadaşlar. Planın dışına çıkan hiçbir olay yok. Şu anda piyasa Benim beklediğim üzere gidiyor aslında. O yüzden beklentilerimin ben açıkçası söylüyorum bu bölgeden sağlam bir hacim girişiyle beraber yükseliş bekliyorum ve bunu yakın zamanda bekliyorum. Bu nasıl gerçekleşebilir? Ya bir haber girişi yaparlar piyasaya kripto paralarla alakalı ya da hiç beklenmedik bir alıcının buluşmasıyla malın yükseliş başlayabilir. Bunu söyleyebilirim piyasayla alakalı. Benim yorumlarım bu şekildeydi. Videoyu da kısa tutmak istiyorum. Çünkü zaten söylenecek çok bir şey kalmadı piyasayla ilgili. Şu anda artık bu saatten sonra bekleyip göreceğiz neler olduğunu. Benim düşüncelerim tamamen size anlattığım şekilde buradaki sarı trend üzerinden tepki almamıza yönelik gerçekleşiyor. İnşallah umuyorum söylediklerimiz gerçekleşir de yüzümüz kara çıkmaz. Çünkü gerçekten bu trendin kırılımıyla beraber ben de artık korkmaya başlarım. Bunu söyleyebilirim. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. Herkese iyi günler diliyorum. Bol kazançlar.